Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir kitap çalışması, yeni bir bilmeceyle beraberiz. Hazırsanız bilmeceniz geliyor. Kolları var, başı yok, gözleri var, kaşı yok. Tekrar soruyorum. Kolları var, başı yok, gözleri var, kaşı yok. Sizce bu ne olabilir? Bu bir nesne. Ona göre düşünebilirsiniz. Cevaplarınızı bekliyorum. Kitabımızın kaldığımız yerden devam edelim bakalım. En son sizinle yaz mevsimine uygun giyinenler, giyinmeyenler kısmını yapmıştık. Şimdi yan sayfadan devam ediyoruz. Mevsime göre giyilen giyecekleri uygun hava durumu sembolleriyle çizgiyle eşleştireceğiz. Şimdi bakalım yaz mevsimini güneşle eşleştireceğiz tabii ki de. Kış mevsimini yağmurlu havayla, şapka da burada giyilir. Kısa etek, kısa ayakkabı, şapka, elbise bu kışın giyilir. Hatta karda giyilir bu da. Bunu da yazın giyeriz arkadaşlar. Arkadaşlar şemsiye hem yazın kullandığımız bir şey hem kışın kullandığımız. Yazın sahil kenarında şemsiyelerin altında oturuyoruz. İsterseniz güneşe getirebilirsiniz. İsterseniz tabii ki de kışın yağmur yağdığında şemsiye de kullanırız. Gözlüklü bir arkadaşınla alay ettiler. Ne hissedersin, ne düşünürsün? Benim gözlüklü bir arkadaşımla alay etseler ben çok kızarım. Peki bu problemi nasıl çözersin? Çiziyoruz. Sonra çözdükten sonra kendini nasıl hissedersen ona uygun yüz ifadesini boyuyorsun. Yaz ile ilgili çok güzel bir mandala var. Arkadaşlar mandalanın kuralı neydi? İçten dışa doğru boyamak. Önce iç kısımdan başlayın boyamaya, sonra dışa doğru parça parça boyayarak gidin. Mandalada kaç tane dondurma var? Sayısını buraya yazıyorsun. Mandalada kaç yengeç var? Buraya yazıyorsun. Kaç deniz yıldızı var? Buraya yazıyorsun arkadaşım. Arka sayfaya devam edelim. Çok lezzetli bir üzüm. Bunu tabii ki de simetrik olarak tamamlamayı unutmayın. Geldik en eğlenceli kısma, sudoku. Çok seviyorum. Ben de siz de biliyorum sudokuyu çözerken çok keyif alıyoruz. Sudoku'nun amacı neydi? Her satır ve sütunda bulunan resimlerden bir tane olmak zorunda. Bunun başka bir alternatifi yoktu. Burada ne eksik? 1 numara eksik. Bu sırada ne eksik? Bakıyorum 3 numara eksik. Yukarıdan aşağıya bakıyorum. Hangisi eksik?
Hangisi? Şu. 1 numara. Burada ne eksik? Bakıyoruz. 2 numara. Burada hangisi eksik oluyor? 1 var, 2 var, 3 var, 2, özür dilerim, 1 var, 3 var. Burada sayılarda bir terslik olmuş arkadaşlar. Biz düzeltelim. Bir tanesine 4 diyelim. Hangisinde var? 1 numara bu. Ondan sonra buna 3 numara dedik. Şu 4 numara olsun. 2 numarayı koyduk. Burada ne eksik şimdi? 1 numara bu var. 4 numara var. 3 numara var. Burada 2 numara eksik. Yukarıdan aşağıya bakıyorum. Ne eksik burada? 4 numara mavi renkli dondurmam eksik. Burada beyaz dondurma, mavi dondurma, siyah dondurma, şu pembeli dondurma yok. Sudokumu bu şekilde tamamladım. Arkada tersine çevirme ve yeniden düzenleme var. Var olan bir trafik işaretini nasıl düzenleriz? Trafikte ne için kullanırsın? Bunu bu şövalyeye çiziyorsun. Bir tane trafik işareti icat edebilirsin, düşünebilirsin ve bunun ne için kullanırdın? Trafikte amacı, anlamı ne olurdu? Düşünüp yazabilirsin. Burada bu kasede 20 tane çilek varmış. Burada sizce kaç tane var? Saymadan tahmin edin. 12 tane olabilir burada. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tahminim doğru çıktı. Peki tahmin ettiğimiz sayı, ben 12'yi tahmin ettim. Doğruyu çıkardım. Siz tahmin ettiğiniz sayıyla kasedeki çileklerin sayısı birbirine yakın mı, uzak mı? Bunu değerlendirebilirsiniz. Her sıradaki trafik işaretlerini say. Yan taraftaki dairenin içine o sayıyı bul. Kaç tane dur işareti var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kaç tane dikkat işareti var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Yaya geçidi işareti kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bu işaretin anlamı girilmez. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Yan sayfada bir meslek var. Kim bu meslek? Bilen var mı? Evet, hemşire. Bazılarınızın anneleri hemşire. Evet. Peki sorun bakalım, hemşireler hangi malzemeleri kullanır? Tansiyon ölçmek için bunu kullanır. İğneyi kullanır. Yara bandı kullanır. Sargı bezini kullanır. Ateş ölçer kullanır. Bu dişçilerin kullandığı malzemelerdir. Hemşireler bunu eğer diş doktorunun yanında çalışıyorsa o zaman kullanabilirler. Peki <clears throat> sen hiç iğne oldun mu? Nasıl hissettin? Buraya onun resmini çiz bakalım. Son sayfalarımıza geliyoruz. Burada da bir sporumuz var. Tenis. Tenis raketini ve şapkasını istediğin renge boyayabilirsin. Buradakilerden hangisi tenis spor dalı resmini canlandırıyor? Şu tenis. Bu da tenis. Bu da tenis. Bu da tenis. Hepsi tenis. İsteyenler, ben yeşile boyadım ama turuncu renge de boyayabilirsiniz. Burada sergi var. Sol taraftaki sanatçılarla sağ taraftaki sergileri eşleştir. Şimdi bakın. Burada fotoğrafçı var. Burada ressam var. Burada heykeltıraş var. Fotoğrafçı fotoğraf galerisi sergisiyle ilgilenir. Ressam bununla, heykeltıraş da heykel sergisiyle. Son sayfamız arkadaşlar. Bu kitapta neler öğrendin, neler hissettin, en çok neyi sevdin, bununla ilgili buraya resmini çiziyorsun. En çok sevdiğin şeyi de buraya çiziyorsun. Başka bir etkinlikte görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.